Ya anacığım. Meydana düğün kuruldu. Bir de baktık sosyetik sosyetik tipler. Sonra Alize geldi. Herkes evlendiğini duyurdu.
Aa, demek ki kızın arkadaşlarından saklamışlar. Millet küçük dilini yuttu zaten, görmediniz mi?
Serkan gibi damadı bulmuşlar, bir de saklıyorlar mı?
Konuyu kapatsak mı artık? Bitti gitti işte.
E doğru diyorsun. Gül gibi olan gitti. Seni de pek yakıştırıyorduk halbuki. Ay ne yaptın? Etim gitti.
Kusura bakma abla, yanlışlıkla oldu. Bir kolonyalı pamuk versene.
Sen ne kaş göz yapıyorsun? Yalan mı? Benim adam da hep derdi bununla evlensin ne güzel olur diye.
Her şey nasip kısmet tabii. Vardır bunda da bir hayır. Benim gözü kör olasıca, ağzı dili kopasıca eski kocamla da aynısı olmadı mı? Onca yıl baktım, her işini gördüm. Sonra hop, kızın biri geldi, kaptı götürdü. De, ama üzülme. Vallahi bak. Yani tamam insanın içi yaralanıyor, o yara bir türlü kapanmıyor. İnsanın içi dışı nefret dolup taşıyor. Da yapacak da bir şey yok be.
Heh, ama yeter artık. Ya siz beni hem teselli mi etmeye çalışıyorsunuz yoksa...
Bahar! İki dakika dışarı gelsene.
Neden?
Canım gel dedik işte, Allah Allah.
Geliyorum şimdi. Ne oldu Serap abla? Ne vardı?
Aşk olsun. Ya ben şimdi ne yaptım? Sen bana niye kuruluyorsun ki?
Bak bu konuyu kapatalım. Bir daha da hiç açmayalım, tamam mı?
Tamam mamam değil. Sen bana baksana. Sen Serkan'dan vaz mı geçtin yoksa?
Ben değil de Serkan herkesten her şeyden vazgeçmiş. Gördük dün. Bütün ülke duydu evlendiklerini. Sosyal medya çalkalanıyor. Daha neyi konuşuyorsun?
Ya sen şimdi geç onları. Serkan'dan vazgeçtin mi geçmedin mi onu söyle.
Vazgeçmeyip ne yapacağım? Hı? Evet vazgeçtim.
Tamam canım. Sen havlu atıyorsan bana diyecek bir şey zaten düşmez ablacığım.
Bence de. Bu konu bir daha açılmamak üzere kapanmıştır.
Tamam ya. Öyle olsun ablacığım. Selametle.
Serkan'dan vazgeçtim ama Alize'ye de yar edecek değilim.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.